Enerji ve Frekans kanalına hoş geldiniz. Burada meditasyonlar, olumlamalar ve frekans çalışmalarıyla zihninizi arındırmanıza, enerjinizi yükseltmenize ve hayatınıza olumlu değişimler katmanıza rehberlik ediyoruz. Bilinçaltınızın dönüşmesi için tekrar çok önemlidir. En iyi etkiyi almak için bu çalışmayı 21 gün boyunca düzenli olarak dinlemenizi öneriyoruz. Şimdi derin bir nefes alın, rahatlayın ve dönüşümünüzü başlatın. Evren bana sürekli yeni finansal fırsatlar sunuyor. Her işimde büyük kazançlar elde ediyorum. Para bana doğal bir şekilde akıyor. Maddi bolluğa tamamen açığım ve kabul ediyorum. Para çekim yasası her an benim için çalışıyor. Finansal başarımı sevgiyle kabul ediyorum. Kendi değeriyle zenginleşen bir insanım. Her gün finansal bolluk içinde yaşıyorum. Zenginliği hak ediyorum ve onu hayatıma çekiyorum. Hayatımda her zaman finansal bolluk var. Para bana doğal bir şekilde akıyor. Bolluk enerjisiyle uyum içindeyim. Her yeni gün bana daha fazla zenginlik getiriyor. Evren, finansal başarım için yanımda. Maddi özgürlüğe emin adımlarla ilerliyorum. Parayla güçlü bir ilişkim var. Zenginlik enerjisini tamamen kabul ediyorum. Bolluğun bana gelmesine izin veriyorum. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kolay. Her işimde kazançlı fırsatlar buluyorum. Geleceğimde sınırsız finansal bolluk var.
Para enerjisiyle güçlü bir bağ kuruyorum. Maddi bolluk içinde yaşamayı seviyorum. Para bana akarken huzur ve güven hissediyorum. Finansal refahım her geçen gün artıyor. Zenginliği ve bolluğu hayatıma çekiyorum. Maddi başarılarımı sevgiyle kabul ediyorum. Evren bana sınırsız finansal fırsatlar sunuyor. Finansal özgürlüğe tamamen açığım. Zenginliği ve parayı kendime çekiyorum. Hesaplarım her zaman bereketle dolu. Maddi rahatlık benim doğal yaşam standardım. Hayatımdaki tüm bolluk için şükrediyorum. Zenginlik benim doğal hakkım. Parayı kazanmak benim için kolay ve eğlenceli. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor. Parayı sevgiyle kabul ediyorum ve onu çoğaltıyorum. Bolluk benim hayatımın bir parçası. Her gün yeni finansal fırsatlarla karşılaşıyorum. Para benim için doğal bir akış halinde. Kendi finansal başarı hikayemi yazıyorum. Bolluk içinde yaşamak benim doğuştan hakkım. Maddi bolluğa tamamen açığım. Hayatımın her alanında bolluk ve bereket var. Bolluk benimle birlikte her yere geliyor. Finansal başarılarımı kutluyorum. Para ve bolluk enerjisiyle uyumluyum. Maddi bolluğun akışına güveniyorum.
Her işimde büyük kazançlar elde ediyorum. Finansal özgürlük bana doğru akıyor. Parayı sevgiyle kabul ediyorum ve ona değer veriyorum. Evrenin sunduğu finansal fırsatları fark ediyorum. Her geçen gün daha fazla finansal başarı kazanıyorum. Maddi refah içinde mutlu ve huzurluyum. Parayı kolayca hayatıma çekiyorum. Zenginlik enerjisiyle uyumlu bir frekanstayım. Bolluk her an bana doğru akıyor. Geleceğimde sınırsız finansal bolluk var. Para benim için doğal ve sürekli bir akışta. Zenginliği tamamen hak ettiğime inanıyorum. Finansal bolluğun kapıları bana her zaman açık. Hayatımda sürekli artan bir refah var. Para enerjisiyle güçlü bir bağ kuruyorum. Evrenin bolluk enerjisine tamamen açığım. Her gün daha fazla maddi bolluk çekiyorum. Zenginlik ve refah içinde yaşıyorum. Parayı kendime çekmek benim doğuştan hakkım. Bolluk enerjisiyle uyum içinde hareket ediyorum. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kolay. Her işimde büyük kazançlar elde ediyorum. Parayla ilgili tüm olumlu enerjileri kabul ediyorum. Bolluk bilinciyle hareket ediyorum. Paranın akışına güveniyorum. Her geçen gün daha fazla finansal fırsat buluyorum. Evrenin bolluk kapıları bana tamamen açık.
Maddi başarı benim için doğal bir sonuç. Para çekim yasası hayatımda akıyor. Zenginlik bilinç seviyem her gün yükseliyor. Maddi bolluk bana kolaylıkla geliyor. Para enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Kendi finansal gücümü keşfediyorum. Zenginlik ve bereket her an yanımda. Her nefeste daha fazla para çekiyorum. Maddi refahı yaşamıma davet ediyorum. Hesaplarımda sürekli artan bir zenginlik var. Para benim için doğal bir akış. Düşüncelerim zenginlik yaratıyor. Maddi hedeflerime kolaylıkla ulaşıyorum. Finansal başarı benim gerçekliğim. Zenginlik yaşamımın temelidir. Para çekim yasası evrenin desteğiyle çalışıyor. Kendi değerimi biliyor ve ona saygı duyuyorum. Maddi kaynaklarım her geçen gün çoğalıyor. Para enerjisi ruhuma ve zihnime huzur getiriyor. Her gün daha çok bolluk çekiyorum. Para benim hayatımda rahatça akıyor. Zenginlik bilinç düzeyim yüksek ve çekiciyim. Finansal başarıya açığım. Para enerjisi beni pozitif yönlendiriyor. Maddi refah hayatımda kolaylıkla akıyor. Zenginlik içimdeki inançla çoğalıyor. Para hayatımın her alanında akışta. Kendi zenginlik potansiyelimi kabul ediyorum. Hesaplarımda bolluk ve bereket var.
Finansal özgürlüğe doğru emin adımlarla ilerliyorum. Para çekim yasası benimle uyumlu çalışıyor. Maddi başarılarım her gün artıyor. Zenginlik ve refah benim doğal durumum. Her an para çekiyorum, hayatıma bolluk getiriyor. Para enerjisiyle uyum içindeyim. Zenginlik bana sevgiyle geliyor. Maddi bolluk yaşamıma kolaylıkla akıyor. Para akışı ruhuma ve bedenime güç veriyor. Finansal zenginliğe inanıyorum. Para, evrenin sonsuz enerjisiyle çekiliyor. Maddi refah hayatımın doğal akışıdır. Zenginlik benim içimde var. Para enerjisi her an beni destekliyor. Maddi başarılarım hayatımı aydınlatıyor. Hesaplarımda artan bir bereket akışı var. Finansal hedeflerim net ve ulaşılabilir. Para çekim yasası evrenin gücüyle çalışıyor. Zenginlik benim içimde kök salıyor. Maddi refah yaşamımı aydınlatıyor. Para hayatıma kolaylıkla akıyor. Finansal başarı benim yaşamımda net ve güçlü. Zenginlik enerjisiyle uyum içindeyim. Para bilinçaltıma kök salıyor. Maddi bolluğa tamamen açığım. Evren bana sonsuz finansal fırsatlar sunuyor. Para kazanmak benim için kolay ve eğlenceli. Zenginliği hak ettiğime inanıyorum.
Bolluk bilincim her geçen gün artıyor. Kendi değerimi bildikçe daha fazla para çekiyorum. Zenginlik hayatımın doğal bir parçası. Para enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Finansal özgürlüğe emin adımlarla ilerliyorum. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor. Hayatımın her alanında bereket var. Parayla sağlıklı ve güçlü bir ilişki kuruyorum. Her geçen gün daha fazla finansal bolluk çekiyorum. Bolluğun ve bereketin akışına güveniyorum. Zenginliği ve refahı tamamen hak ediyorum. Paranın benim için çalışmasına izin veriyorum. Hesaplarım bereketle dolup taşıyor. Maddi kazançlarım düzenli olarak artıyor. Finansal başarılarımın sınırı yok. Parayı sevgiyle kabul ediyor ve özgürce harcıyorum. Her yatırımım bana büyük kazanç getiriyor. Zenginlik bilinçaltıma kök salıyor. Kendi finansal gücümü keşfetmeye devam ediyorum. Maddi bolluk benim doğuştan hakkım. Zenginlik benim doğal frekansım. Para çekim yasası benim için mükemmel çalışıyor. Her yeni gün bana daha fazla bolluk getiriyor. Maddi rahatlık ve huzur içindeyim. Evren bana sürekli finansal fırsatlar sunuyor. Kendi finansal başarımı yaratıyorum. Para enerjisi hayatımda akışta. Hayatımda sürekli artan bir zenginlik var. Maddi bolluk bana doğal bir şekilde akıyor.
Günlük hayatımda paranın gücünü hissediyorum. Zenginlik benim için her an ulaşılabilir. Gelir kaynaklarım sınırsızdır. Her işimde kazançlı fırsatlarla karşılaşıyorum. Parayı sevgiyle kabul ediyorum. Maddi özgürlüğe ulaşmak benim için kaçınılmaz. Finansal başarıma inanıyorum ve bunu yaşıyorum. Parayı kendime kolayca çekiyorum. Bolluk enerjisiyle uyum içindeyim. Geleceğimde sınırsız finansal bolluk var. Para, hayatıma akarken beni mutlu ediyor. Maddi rahatlık benim için doğal bir durum. Evrenin zenginlik enerjisiyle hizalanıyorum. Her gün daha fazla para kazanıyorum. Bolluk içinde yaşamayı seviyorum. Maddi kazançlarım sürekli artıyor. Para benim doğal frekansımda akıyor. Hesaplarımda sürekli artan bir bolluk var. Finansal özgürlüğe emin adımlarla ilerliyorum. Bolluk ve bereket beni takip ediyor. Para enerjisiyle güçlü bir bağım var. Zenginliği ve refahı hayatıma çekiyorum. Evren bana sürekli yeni finansal fırsatlar sunuyor. Her işimde büyük kazançlar elde ediyorum. Para bana doğal bir şekilde akıyor. Maddi bolluğa tamamen açığım ve kabul ediyorum. Para çekim yasası her an benim için çalışıyor.
Finansal başarımı sevgiyle kabul ediyorum. Kendi değeriyle zenginleşen bir insanım. Her gün finansal bolluk içinde yaşıyorum. Zenginliği hak ediyorum ve onu hayatıma çekiyorum. Hayatımda her zaman finansal bolluk var. Para bana doğal bir şekilde akıyor. Bolluk enerjisiyle uyum içindeyim. Her yeni gün bana daha fazla zenginlik getiriyor. Evren, finansal başarım için yanımda. Maddi özgürlüğe emin adımlarla ilerliyorum. Parayla güçlü bir ilişkim var. Zenginlik enerjisini tamamen kabul ediyorum. Bolluğun bana gelmesine izin veriyorum. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kolay. Her işimde kazançlı fırsatlar buluyorum. Geleceğimde sınırsız finansal bolluk var. Para enerjisiyle güçlü bir bağ kuruyorum. Bilinçaltımız tekrarlarla şekillenir ve dönüşüm sabırla gerçekleşir. Bu çalışmayı düzenli olarak dinleyerek bilinçaltınızı yeniden programlayabilir ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Eğer videomuz size iyi geldiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşarak enerjimizi birlikte daha da yükseltebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.